Gizli ofisimi göstereceğim. Gelin de gizli ofisime bir bakalım. Benim evde bir gizli ofisim var.
Maddelikleri
Gizli ofisimi size göstermemi istiyorsanız kanala like atıp abone olun bakalım. Şuradan bakayım kanala like atıp abone olmuş musunuz? Tamam, kanala like atıp abone olmuşsunuz. O zaman devam edelim. Size gizli ofisimi göstereceğim. Benim gizli ofisim neresi arkadaşlar? Gösteriyorum. Bu yorganın altında benim gizli ofisim. Gösteriyorum size. Şöyle yorganın, yorganın içine girelim. Gizli ofisim orada benim. Gösteriyorum size. Şöyle içeri girelim bir. Hop giriyoruz. İşte girdik arkadaşlar. İçeri girdik. Gizli ofisim böyle. Çok güzel benim gizli ofisim. Yorganın içinde yani. Şey böyle şey ben akşam saat şey altıda burada bir toplantı yapacağım. İki tane toplantı yapacağım burada. Şey kanala like atıp abone olmayan arkadaşlarımız da var. Onlar da kanala like atıp abone olsunlar. Benim gizli ofisimi gördünüz. Merhaba kuşlar. Arkadaşlar bunlar da benim kuşlarım.
Ama günümüzde
Sarının adı Sarışın. Şey, beyaz olanın ismi de şey, Boncuk.
kaybetmeyen
Aslında beyaz olan dişi şey, kuş, dişi kuş.
binlerce yıldır donmuş halde devasa buz kütleleri parçalanıyor eriyerek suya.
Yani tamam arkadaşlar, şey gizli ofisimizi de gösterdiğimize göre benim bir de başkanlarım var. Dört tane başkan var. Birinin adı Jesse, diğerinin adı Jason, diğerinin adı Lucky, diğerinin adı Money. İşte bu kadar başkan var benim gizli ofisimde. Şey, bu başkanlar açıklama yapıyor şey toplantı olmadan önce.
Sınıra dayandığında
Şey, eğer toplantı olsun isteği çok gelirse toplantı yapacağız. Eğer toplantı yapma isteği az gelirse az yapacağız.
bazı
İşte böyle. Tamam arkadaşlar, diğer videoda size başkanlarımı da göstereceğim. Şimdi videoyu